Herkese merhaba. Bugün sizlere Leapmotor markasının elektrikli C sıfır bir modelini tanıtacağım. Türkiye'ye resmi olarak giriş yapan Leapmotor markasının üst seviye modellerinden olan Leapmotor C sıfır bir iddialı menziliyle dikkat çekiyor. Ulu Motor Distribütörlüğü üzerinden Türkiye pazarına resmi olarak giriş yapan Leapmotor'un T sıfır üç ile başlayan ilk adımları çok daha üst seviye iki modelle desteklenecek. İlk olarak aracın boyutlarına baktığımızda beş bin elli milimetrelik uzunluk, bin dokuz yüz iki milimetre genişlik, bin beş yüz dokuz milimetre yükseklik ve iki bin dokuz yüz otuz milimetre aks mesafesi değerleri dikkat çekiyor. C sıfır birin bu değerler üzerinden Skoda Superb'in de önünde konumlandığını söyleyebiliriz. Teknik nitelik olarak dört farklı versiyonu ile tercih edilebilecek C sıfır bir, en baz versiyonunda bile beş yüz kilometre gibi günlük kullanımı aşan menzil değeri ile oldukça iddialı. Otomobili rakiplerinden ayıran en önemli özellik aracın bataryası. C E T C olarak isimlendirilen yeni bir batarya teknolojisi kullanılan araçta markanın açıklamalarına göre aynı alanda yüzde on dörde yakın daha fazla pil hücresi konumlandırma ve on beş kilogramı bulan hafiflik gibi kritik mühendislik sonuçları yakalanmış durumda. Otomobilin sıfır nokta yirmi iki C D olarak açıklanan sürtünme katsayısı da menzile olumlu etki eden önemli bir faktör. Aracın teknik özelliklerine geldiğimizde iki yüz yetmiş beygirlik tek elektrik motoru ve doksan kilowatt h'lık batarya eşleşmesiyle Çin test standartlarında yedi yüz on yedi kilometrelik menzil iddiası bulunan Leapmotor C sıfır birin beş yüz elli beygire yakın güç ve yedi yüz yirmi Newton metre tork üreten çift elektrik motorlu versiyonunda ise yaklaşık üç nokta altı saniyelik sıfır yüz değeri ön plana çıkıyor. yüz elli kilovat'a kadar hızlı şarj desteğinin de sunulduğu otomobilde otuz dakikalık dolumla yüzde otuz seviyesinden yüzde seksen batarya seviyesine gelinebiliyor. Modelin donanım tarafında da premium segmentteki modelleri aratmayacak özellikler tüketicilerle buluşuyor. İçerisinde yolcu koltuğu tarafı için de düşünülen üç farklı ekranla gelen otomobilin altyapısında Qualcomm Snapdragon sekiz bin yüz elli beş işlemciye yer veriliyor. Bu sayede ekranlar için kullanıcı deneyiminde sorunsuz bir işleyiş vaat eden marka, sesli komut algılama ve Face I D ile otomobile erişim gibi teknolojilere de yer verileceğini açıkladı.
Sürüş destek asistanı tarafında yarı otonom teknolojinin tüm temelleri Leapmotor Pilot adı verilen paketle araca entegre ediliyor. Burada şerit takip asistanları, adaptif hız sabitleyici ve kör nokta uyarıları, aktif güvenlik sistemlerinin yanında pek çok pasif destek de kullanıcılara sunuluyor. Araç yurt dışında yirmi beş bin ile otuz sekiz bin euro aralığında değişen fiyat aralığıyla satılıyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.